Anksiyete, kaygı, korku, sınav korkusu ya da ya çocuklarım ölürse düşüncesi. Acı mı verdi? Tehlikelidir. Dış dünyadaki olan acılardan kaçıyor olmamız bizi hayatta tutarken hep söylediğim gibi şu derimizin içerisindeki neyden kaçmaya çalışırsak o çok daha fazla miktarda artmaya başlıyor. Sorarım size, bu hayatta kaygı, korku kaçayım derken sizce ne bedeller ödediniz? Hayatım boyunca kalkıp da belki kızının mezuniyeti denizin ötesindeki bir ülkedeyken iyi biliyorum ki uçak korkusu yüzünden kızına maalesef tatlı yalanlar söyleyerek de olsa kısa sürede rahatlayıp uzun vadede ben nasıl bir babayım, dürüst olamadım ve çocuğumun en önemli gününde yanında olamadım. Sırf bu korkudan kaçtığı için böyle bir bedeli ödeyenleriniz var. Belki bir taraftan ben iyi bilirim ki sırf ki etraf kirlenecek diye, çocukları kendine pislik bulaştıracak diye kendine çocuklarına sarılamadan geçiren insanları bilirim. Ve bir taraftan sırf bu yüzden dini görevlerini yerine getiremeyen, namazını kılamayıp hatta namazından vazgeçen insanları bilirim. Sırf kaygısını, anksiyetesini, düşüncelerini, korkularını kaçarak ya da kontrol etmeye çalışarak hayat geçirenler için konuşuyorum. Hepiniz için değil. Çünkü gerçekten bu hayatı sizlerin layık olduğunuz şekilde yaşamanızı çok arzu ediyorum.